Merhaba arkadaşlar. TYT coğrafya denemeleri birincisiyle birlikteyiz. Tabi TYT dediğimiz kısım üniversiteye hazırlık formatı oluyor. Yani KPSS formatına değil bunlar. Özellikle takipçilerimizin çoğu, abonelerimizin çoğu bu şekilde olduğu için uyarımızı baştan yapalım. TYT coğrafya denemeleri üniversiteye hazırlık için dikkate aldığımız denemeler olacak. Evet, birinci denememizle başlayalım. Evet arkadaşlar, doğal çevre ile insan arasında sürekli bir ilişki ve etkileşim var. Ya insan doğayı etkiliyor ya da doğa insanı etkiliyor. İki tane seçeneğimiz var. Aşağıdakilerden hangisinde insan ve doğa arasındaki etkileşim diğerlerinden farklıdır? Şimdi verimli tarım alanlarının yerleşim alanlarına dönüştürülmesi. Yerleşim alanını dönüştüren kim? İnsan, ki insan burada doğayı etkiledi. Dağlık alanlarda nüfus ve yerleşim alanlarının seyrek olması. Ki dağlık alanlar neyi etkiledi? Nüfusu etkiledi. Doğanın insan üzerindeki etkisi. Yer şekillerinin engebeli olduğu arazilerde tünel ve köprü yapılarak ulaşım sağlanması. Tünel ve köprüleri kim yapıyor bu alanlarda? İnsan, insanın doğaya etkisi. Akarsular üzerindeki baraj ki elektrik üretimi kim yapıyor? İnsan, doğa üzerindeki etkisi. Denizin doldurulmasıyla yerleşim alanına dönüştürme yine insan burada doğayı etkiliyor. Yani B şıkkında doğanın insan üzerindeki etkisine dikkat çektiğimiz için doğru cevabımız burada B şıkkı olmaktadır. Diğerlerinde ise insan doğayı etkiliyor. O yüzden burada B'yi aldık arkadaşlar. Diğer sorumuzda dünyanın güneş karşısındaki bir konum verilmiş. Bunları ayırt etmek için arkadaşlar şunları kullanabilirsiniz. Bakın kuzeye doğru gittiğimde ne artmış? Gündüz süresi artmış, gece süresi giderek kısalmış. Ki gündüz süresinin kuzeyde daha uzun olduğu dönemde yaz yaşanır. Yani bu tarih 21 Haziran tarihidir. Ki tam tersi olsaydı 21 Aralık tarihi olmuş olacaktı. Oradan yola çıkarak dikkate alabilirsiniz. Aydınlanma çemberi kutup noktalarından değil arkadaşlar, kutup dairelerinden geçer. Burada görüyorsunuz 66 33. Güneş ışınlarının atmosferde aldığı yol yengeç dönencesi üzerinde daha kısa olur. Şimdi yengeç dönencesi 23-27 kuzeyde bulunan dönenceydi. Ki burada baktığımızda buraya daha dik açılarla geldiği için kat ettiği yol daha kısa olmakta ve güneş ışınları daha az tutulmaktadır. O yüzden bu seçeneğimiz doğru. Güney yarımkürede yaz değil ki 21 Haziran'da biz kuzey yarımkürede yazı yaşarken güney yarımkürede tam tersi kış mevsimini yaşamaktayız. O yüzden bu da yanlış. Oğlak dönencesi üzerinde ki Oğlak güneydeki dönencemizdi. Bu tarihte yengeç dönencesine dik açıyla geldiği için öğlen yengeç dönencesine gölge boyu oluşmaz. Güney Kutup Dairesi'nde 24 saat gündüz demiş ki burada daha çok geceyi görüyoruz. 24 saat gece yaşanmış. Kuzey Kutup Dairesi'nde 24 saat gündüz yaşanmış. O yüzden bu da yanlış ki güneş ışınlarının kat ettiği yolla alakalı olarak B şıkkını aldık. Eğer daha dik geliyorsa kat ettiği yol kısa, tutulma kayıp daha az ama daha eğik açılarla geliyorsa arkadaşlar tutulma daha fazla olmakta. Doğru cevabımız B oldu burada yine.
Diğer sorumuzda yukarıda verilen özelliklerin tamamı aşağıdaki haritalardan hangisinden elde edilebilir? Şimdi konum belirleme her haritadan olur. Yön tayini her haritadan olur çünkü bir yön oku bulunmaktadır. Ama bunun yanında baktığımızda özellikle yükselti bulma, profil çıkarma diyorsa arkadaşlar mutlaka fiziki haritaları dikkate almalısınız. Diğerleri zaten baktığımızda haritalardan özellikle ölçektir, yön okudur, işte coğrafi koordinatlardır olduğu için onları bütün haritalardan bulabiliyoruz. Ama fiziki haritalardan özellikle yükselti, profil çıkarma gibi noktaları dikkate aldığımız için burada doğru cevabımız C şıkkı oldu. Peki diğer sorumuzda dağınık yerleşmelerin ortaya çıkmasında yer şekillerinin engebeli olması, su kaynaklarının fazla olması, tarım alanlarının parçalı ve yetersiz olması gibi faktörler etkilidir. Buna göre haritada numaralandırılan taralı bölgelerin hangisinde dağınık yerleşmelerin daha yaygın olması beklenir? Şimdi burada arkadaşlar bir dağlık engebeli olacak, iki su kaynakları fazla olacak ki dağınık yerleşme olsun. Türkiye'de dağınık yerleşmelerin en çok görüldüğü yer Doğu Karadeniz. Ki Batı Karadeniz daha sonra geliyor arkadaşlar. Özellikle Doğu ve Batı Karadeniz'de dağınık yerleşmeler fazla. Tam tersi su kaynaklarının kısıtlı, yer şekillerinin daha düz ve sade, tarım alanlarının geniş olduğu İç Anadolu gibi alanlarda daha çok toplu yerleşmeleri görmek mümkün. Burada bize dağınığı sorduğu için, daha fazla dediği için biz 5 numarayı yani E şıkkını almış olduk. Doğru cevabımız burada E şıkkı olarak söyleyelim. Evet, diğer sorumuz. Aşağıda verilen harita üzerinde Akdeniz ikliminin görüldüğü yerler gösterilmiş. Şimdi Akdeniz iklimi sadece kuzeye ait bir iklim değil. Akdeniz'e kıyısı olan ülkeler. Onun dışında Amerika Birleşik Devletleri'nin batısı. Bunun yanında işte Şili çevresi dikkate alınabiliyor. Kap bölgesi Güney Afrika kısmında. Avustralya'nın güneybatı kısımları Türkiye'de tabii bu Akdeniz ikliminin görüldüğü alanlar arasında geliyordu. Buna göre aşağıda verilen seçeneklerde ülke çiftlerinden hangisi bu bölge sınırları içerisinde yer alır? Yani Akdeniz iklimi görülür diyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde görülüyor. Özellikle batı kısmında. Ama Almanya'da ılıman okyanusal iklim var. İtalya, Kanada. Kanada'da soğuk iklimler var biliyorsunuz. Tundra, kutup iklimi gibi. İtalya'da Akdeniz iklimi. Türkiye, İngiltere. İngiltere'de ılıman okyanusal iklim var. Akdeniz ikliminin görüldüğü bir yer Türkiye. Avustralya, Norveç. Norveç'te soğuk iklimler var arkadaşlar. İspanya, Yunanistan. Hep bu iki ülkede özellikle Akdeniz havzasında yer aldığı için bu alanlarda Akdeniz iklimi görülüyor ve Akdeniz iklim bölgesi içerisinde dikkate alınıyor. O yüzden doğru cevabımız E şıkkı olmuş oldu. Bir TYT denemesinin sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen görüşlerinizi bildirin. Size iyi çalışmalar diliyorum. İnşallah faydalı olmuştur.
Merhaba arkadaşlar. TYT Coğrafya denemesi 2 ile birlikteyiz. Yine üniversiteye hazırlıkta önemli noktaların ya da çıkabilmesi ihtimali noktaların birlikte değerlendirmesini yapıyoruz bu denemelerde. Tabii bir denemeyle olmaz. Bu şekilde serimize devam ediyoruz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. İnsanlık tarihine baktığımızda insanların uygarlık seviyesi gittikçe ilerlemekte ve gelişme kaydetmekte. Bilim ve teknolojik imkanlarla birlikte doğal çevrenin insan üzerindeki etkisi azalmaktadır. Günümüzde gelişmişlik düzeyi yüksek ülkeler doğal çevre üzerindeki etkiyi düşündüğümüzde daha azken gelişmiş ülkelerde, daha gelişmemiş ya da gelişmişlik düzeyi düşük ülkelerde doğanın insan üzerindeki etkisi daha fazla olabilmektedir. Buna göre yukarıdaki harita üzerinde taranarak numaralandırılmış alanların hangilerinde doğal çevre üzerindeki etki daha çok belirgindir? Doğal çevre üzerindeki etki daha çok belirgindir demiş. Özellikle bu alanda baktığımızda biz gelişmiş olan ülkeleri dikkate almamız gerekiyor. Ki bir Amerika Birleşik Devletleri, Kuzeybatı Avrupa ya da Batı Avrupa dediğimiz kısımda 2 numara, 3 numara Afrika, 4 numara yine Orta Asya'da bazı kısımları ifade ediyor. Tabi burada baktığımızda özellikle doğru cevabın 1 ve 2 olduğunu söylüyoruz. Çünkü gelişmiş yerleri arıyorduk. Gelişmiş yerler dediğimde genelde sorularda arkadaşlar o çıkacak noktaları da ben size söyleyeyim. Amerika Birleşik Devletleri, Avrupa'nın batı kesimleri, bunun yanında Japonya, özellikle Çin gibi alanlar daha gelişmiş ülkeleri ifade ederken özellikle Afrika, bunun yanında işte Güney Amerika kısmında olanlar, Orta Asya içerisinde iç kısımlarında olanlar gelişmemiş ülkeleri ifade etmektedir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumuza geldik. Yukarıda verilenlerden hangisi ya da hangileri dünyanın kendi ekseni etrafındaki hareketinden etkilenmez? Kendi ekseni etrafında dediğimizde biz dünyanın günlük hareketini dikkate alıyoruz. Günlük hareketine bağlı olarak batıdan doğuya doğru bu hareketini sürdürüyor dünya ve 24 saatlik sürede tamamlıyor. Ki buna bağlı olarak özellikle 30 ve 60 derece enlemlerinde dinamik basınç kuşakları oluşuyor. Ki dinamik basınç kuşaklarının dışında 0 ve 90'larda oluşanlar arkadaşlar termik basınçları ifade etmektedir. 0 ekvator ve 90 kutupta oluşuyorsa bunlar termik, dünyanın şekline bağlıdır. Ama 30 ve 60 derece enlemlerinde hem güney hem kuzey yarımkürede oluşuyorsa bunlar dinamik basınçları ifade etmektedir. Ve dinamik basınçlar, ki dinamik oradan aklınıza gelsin, dinamik hareket günlük hareketine bağlı olarak oluşuyorsa biz onlara dinamik basınç adını veriyoruz.
Sürekli rüzgarlarda okyanus akıntılarındaki sapmaların nedeni yine dünyanın günlük hareketidir. Ki günlük harekete bağlı olarak dünyada, özellikle dünya üzerinde rüzgarlar ve okyanus akıntılarında yarım kürelere göre farklı sapma yönleri var. Örneğin hareket yönünün sağına ya da saat yönüne bir sapma varsa bu kuzey yarımküre, tam tersi hareket yönünün soluna doğru bir sapma varsa bu güney yarımkürede olan bir yeri ifade edecektir. Ekvatorda ise ne sağa ne sola sapıyor. Sabit bir şekilde dikkate alıyoruz arkadaşlar. 1 ve 2 dünyanın günlük hareketine bağlı oldu. 3 numarada ise özellikle 0 ekvator ile 23-27 dönenceler arasında olan kuşak, 23-27 ile 66-33, 66-33 ile 90 arası ortaya çıkan kuşaklar matematik iklim kuşaklarını oluşturuyor. Bu kuşakların ortaya çıkmasının sebebi dünyanın günlük hareketi değil, eksen eğikliği olarak dikkate alınıyor. O yüzden hangisi dünyanın günlük hareketine bağlı değil dediği için bizim doğru cevabımız yalnız 3, yani C şıkkı olmaktadır. Evet, üçüncü sorumuza geçtik. Küresel bir cisim üzerindeki şekillerin boyutlarını bozmadan düzleme aktarmak mümkün değildir. Bu yüzden dünya üzerindeki şekillerin boyutlarını bozmadan düzleme aktaramıyoruz. Yani hatasız harita olmaz diyoruz. Buna göre verilen özelliklerden hangileri haritalardaki bozulmanın temel nedenidir? Ki haritadaki bozulmanın temel nedeni o küresel ya da geoid şekildir. Kuş bakışı görünümle bir alakası yok. Dünyanın eksen eğikliğiyle bir alakası yok. Ama kullanılan ölçek büyük ya da küçük ölçekli haritalarda bozulma oranları değişir. Büyük ölçekli haritalarda bozulma oranı daha azken küçük ölçekli haritalarda bozulma oranı daha fazla olmaktadır. O yüzden dünyanın şekli, kullanılan ölçeğin büyüklüğü, bunlara ek olarak bir de arkadaşlar yer şekilleri. Çok dağlık engebeli bir yerse onun birebir düzleme aktarılması çok zor olduğu için mutlaka bozulmalar olacak. 3 önemli bozulma sebebinden bahsedebiliriz. O yüzden burada doğru cevabımız 1 ve 4 oldu. Yani C şıkkı doğru cevabımız 3. soruda. Peki 4. sorumuz. Türkiye'deki yerleşmeler bakı etkisinden ötürü genellikle dağların daha fazla güneş gören güney yamaçlarında yoğunlaşmıştır. Buna göre haritada numaralandırılarak verilen dağlardan hangisinin güney kesimi bu genellemeye uymaz? Şimdi baktığımızda Torosların güney kısımları özellikle daha fazla yoğun nüfusun olduğu kısımlar. Ege'de yine güney kısımlar daha fazla ama Karadeniz'de tam tersi kuzey yamaçlar daha sık nüfuslu. Çünkü kuzey yamaçlarda benizerlik etkisi olduğu için o kıyı kesimde o alan daha ılıman. Bunun yanında o alanda daha çok gelişmiş işte tarım, sanayi bazı alanları için tabii bunu söylüyoruz. Mesela Doğu Karadeniz'de tarım, hayvancılık ya da işte baktığımızda balıkçılık öne çıkıyor burada. O yüzden kuzey yamacı iklim bakımından da ekonomik faaliyetler bakımından da uygun olduğu için, daha ılıman olduğu için Kuzey yamaç ki tam tersi olmuş. Güney yamaç olması gerekirken kuzey yamaç olduğu için doğru cevabımız 5 numaralı alan olmaktadır. Ki bu bakıya ters düşen noktalardan birisi olarak karşımıza çıkmaktadır. Ki Türkiye'de şu genellemeyi yapıyoruz. Genelde güney yamaçlar daha sıcak ama Karadeniz'de kuzey yamaçlar. Genelde güney yamaçlar daha sık nüfuslu ama Karadeniz'de kuzey yamaçlar gibi orada farklı bir noktanın olduğunu unutmayalım. Peki diğer sorumuz arkadaşlar. Bölgeler oluşturulurken doğal, beşeri, ekonomik özelliklerden yalnızca biri ya da birlikte birkaçı kullanılabiliyor. Buna göre kutup bölgeleri aşağıdaki bölge çeşitlerinin hangisi içerisinde yer almaz? Şimdi kutup bölgeleri soğuk bölgeler ki seyrek nüfuslu bölgeler. Kurak çünkü yağış yok. Yani o alanlarda baktığımızda sürekli alçalıcı hava var. Yağış oluşmuyor. Orman bölgeleri diyemeyiz çünkü bitki örtüsünden yoksun alanlar bunlar. Bitki örtüsünden yoksun olduğu için orada biz orman bölgesi olarak burayı alamıyoruz. Termik yüksek basınç bölgeleri evet az önce söylemiştim 0 ve 90'lar termik demiştim ki termik basınç merkezleri oluşuyordu bu alanlarda. Ki 90 da termik yüksek basınç alanını oluşturuyor. Ki şu şekilde sıralarsak işte 0 ekvatordu. 30 dinamikti biliyorsunuz. Yine 60 vardı. Bu şekilde bunlar dinamik basınçları 0 ve 90'larda termik basınçları oluşturuyordu. Yüksek mi alçak mı olduğunu da şöyle yapabilirsiniz, kodlayabilirsiniz. Yaya olarak yazarsanız kuzeyden güneye doğru ki yüksek basınç, alçak basınç, yüksek, alçak şeklinde de kodlamanız mümkün olabilir. Burada doğru cevabımız D şıkkı oldu. Bir denemenin daha sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın ve görüşlerinizi bekliyoruz. Ki bu denemelerin de alt kısımda, açıklamalar kısmında indirebileceğiniz PDF linklerinin olduğunu da hatırlatalım. İyi çalışmalar dileyelim. Merhaba arkadaşlar. TYT coğrafya denemeleri üçüncüsüyle birlikteyiz. Üniversite hazırlık formatındaki bu denemelerimizde yine görüşlerinizi bekliyoruz. Evet. Biyosferi inceleyen coğrafyanın alt dalı, canlılar küresini oluşturan insan, bitki ve hayvanların yeryüzündeki dağılışını, bu dağılışta rol oynayan faktörleri inceliyor. Ki bununla eşleştirmeli bir soru olduğu için hemen aşağıdaki şıklardan bunları eşleştirelim. Biyosferi inceleyen arkadaşlar biyocoğrafyadır. Atmosferi inceleyen coğrafyanın alt dalı, iklim tiplerini yine iklimlerin etkilerini inceleyen klimatoloji ki klimadan aklınıza gelsin. Hidrosferi inceleyen coğrafyanın alt dalı, yine su küre, bunlar göl, deniz, okyanus gibi noktalarda hidrografya. Litosferi inceleyen taş küreğin meydana getirdiği yer kabuğunu ve bunun üzerindeki şekilleri, iç ve dış kuvvetleri dikkate alan jeomorfoloji, jeo yer, morfo şekil, oradan yine çağrışım yapabilir. Kartografya ise arkadaşlar harita bilimi olarak geçmekte. Yukarıda buna dair bir açıklama verilmediği için doğru cevabımız burada E şıkkı olmaktadır. Evet, diğerine geçtik.
Aşağıda bir şekil verilmiş. Bu şekilde dünyanın güneş çevresindeki dönerken takip ettiği elips yörünge düzlemi gösterilmiş. Buna göre hangi numara aralıklarında kuzey yarımküredeki gündüz süresi gece süresinden daha fazladır? Şimdi burada genel bir bilgi verelim. Kuzey yarımkürede 21 Mart ile 23 Eylül arasında, bakın arasında, bu tarihlerde değil, 21 Mart ile 23 Eylül arasındaki tarihlerde gündüz süresi gece süresine göre daima uzundur. Tabi hangi yarımküre arkadaşlar? Kuzey yarımküre dedik. Kuzey yarımkürede 21 Mart 23 Eylül tarihleri arasında gündüz süresi daima uzundur. Bu tarihler aralığında dikkate alıyoruz. Bunun yanında yine kuzey yarımkürede tam tersi dönemi dikkate alırsak, tam tersi dediğim dönem ne? 23 Eylül ile 21 Mart arasını alırsam bu sefer daima geceler daha uzundur. 23 Eylül ile 21 Mart arasındaki tarihleri dikkate alırsam burada da gece daima uzundur diyebilirsiniz. Şimdi kuzey yarımkürede gündüz süresi geceden daha uzun dediği için 21 Mart'la 23 Eylül arasındaki tarih olacaktır. O da bu şeklimizde 2 ve 3'te verilmiş arkadaşlar. Doğru cevabımız C şıkkı ki kuzey yarımküredeki her yer için geçerlidir. Türkiye için de geçerli. Türkiye'de 21 Mart 23 Eylül arasında gündüzler daima uzun. Çünkü 21 Mart'ta ben gece gündüzün eşit olduğunu biliyorum. Daha sonra eşitlik bozulacak. Hangi yönde bozulacak? Yaza doğru gittiğim için gündüz daha uzun olacak. Bir dakika bile olsa gündüz o aralıkta daha uzun. İşte 21 Haziran'a geldim, en uzun oldu. Hala gündüzler uzun. 21 Haziran'dan sonra gözünüzde canlandırın. Hemen gece uzun olmuyor. Hala gündüzler uzun oluyor. Nereye kadar? 23 Eylül tarihine kadar. O yüzden doğru cevabımız burada C şıkkı oldu. Güneyde de tam tersi durum geçerli olacaktır. Gerçek alan yeryüzündeki engebeleri dikkate aldığımızda hesaplanan alan. İz düşüm alan ise o engebeleri düşünmeden her yeri düz olarak kabul ettiğimiz alandır. Örneğin ülkemizde genç oluşumlu bir ülke olduğu için gerçek alanıyla iz düşüm alanı arasındaki fark fazladır. Bu da Türkiye'nin engebeli bir yapıda olduğunu göstermektedir. Buna göre yukarıdaki Türkiye haritasında taranarak gösterilen alanların hangisinde gerçek alanla iz düşüm alanı arasındaki fark daha azdır? Şimdi fark daha az diyorsa arkadaşlar ne olması gerekiyor? O alanın daha düz, ovalık, platoluk bir yer olması gerekiyor. Ama fark fazla deseydi dağlık, engebeli bir yer alacaktık. Şimdi bir Doğu Karadeniz dağlık. Ki dağlık alanlarda bu fark fazla çıkıyordu. İki Hakkari dağlık ki yine fark fazla çıkacaktır. Bunun yanında baktığımızda Menteşe 5 dağlık. Bunun yanında baktığımızda 4 Taşeli dağlık. 3 numara ise Tuz Gölü çevresi düz bir alanı ifade etmekte. O yüzden bizim burada farkımızın en az çıkacağı yer düz olan 3 numara, yani C şıkkı olacaktır.
Evet, diğer sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi bir ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında bilgi vermez? Nüfusun yaş gruplarına göre dağılışı verir. Çünkü genç ve yaşlı nüfusa göre biz bir ülkenin gelişmişlik düzeyi hakkında yorum yapabiliyoruz. Örneğin genç nüfus fazlaysa doğum oranları fazla. Yaşlı nüfus fazlaysa demek ki ölüm oranları daha az, sağlık hizmetleri gelişmiş. Ama bunun yanında işte yaşlı nüfusun az olması durumunda o ülkede ortalama yaşam süresi daha kısa, işte sağlık hizmetleri gelişmemiş, refah seviyesi düşük yorumunu yapabiliyoruz. Kilometre kareye düşen insan sayısı arkadaşlar gelişmişlikle alakalı değil. Çünkü yüz ölçümü küçük olup daha fazla çıkabiliyor. O yüzden bunu alamıyoruz. Mesela Türkiye'den bir örnek verelim. Ülke değil de Türkiye'de örneğin Ankara'nın nüfus yoğunluğu ya da kilometre kareye düşen insan sayısı daha azken Hatay'ın daha fazla. Hangisi daha gelişmiş? Ankara daha gelişmiş. O yüzden bu bize bilgi vermedi. Aktif nüfusun iş kollarına göre dağılmış. İşte tarımda mı çalışıyor, hizmette mi çalışıyor, sanayide mi çalışıyor? Bu yine bize bilgi veriyor. Nüfusun eğitim durumu bilgi veriyor. Kır ve kent dağılışı bilgi veriyor. Kentsel nüfus fazlaysa işte daha gelişmiş ülkeleri ifade ediyor. O yüzden burada doğru cevabımız B şıkkı olmaktadır. Peki son sorumuz. Hangisi Orta Doğu petrollerinin dünyaya açılan kapısı konumundadır? Tabii bazı kanal ve boğazlarımız var. Türkiye'de işte İstanbul, Çanakkale boğazları gibi boğazları biliyorsunuz. Dünyada işte kanallar var. Bunlar beşeri ama boğazlar doğal. Örneğin Panama kanalı, Kiel kanalı, Korint kanalı, Süveyş kanalı bunlar insan tarafından oluşturulmuş beşeri. Ama Hürmüz Boğazı, Malakka, işte bunun dışında özellik olarak düşündüğümüzde ne var dediğimizde birçok boğaz söz konusu oluyor. Özellikle Basra Körfezi'nden çıkışta kullanılan Hürmüz Boğazı Orta Doğu petrolünün dünyaya açılan kapısı konumunda ve oldukça fazla petrol ticareti bakımından önemli bir boğazımız olarak dikkate alınmaktadır. Ve bu şekilde denemeyi bitirdik arkadaşlar. Yine görüşlerinizi bekliyoruz. Abone olmayı da unutmayın diyoruz. İyi çalışmalar diliyorum. Merhaba arkadaşlar. Üniversiteye hazırlık basamağında birinci bölüm olan TYT'de coğrafya denemelerimize devam ediyoruz. Coğrafya denemelerimize dördüncüsüyle birlikte devam etmiş olalım. Kutuplara yakın yerlerde yaşayan insanlar sıcaklıkların çok düşük olması nedeniyle yılın önemli bir kısmında kalın kürk giyiyorlar. Yıl boyunca sıcaklık değerleri yüksek olan Orta Afrika gibi ya da tropikal bölgelerde insanlar genelde ince kıyafetler ile yaşamakta. Mevsim kavramının belirgin olarak yaşandığı orta kuşakta ise insanlar yıl içerisinde buna bağlı olarak giysilerini değiştirebiliyorlar, değiştirme ihtiyacı duyuyorlar. Buna göre haritada numaralandırılarak verilen yerlerden hangisinde insanların yıl içerisinde daha fazla giysi değiştirme ihtiyacının olduğu söylenebilir. Şimdi orta kuşakta arkadaşlar 4 mevsim belirgin yaşanır. Buna bağlı olarak insanlar sonbahar, ilkbahar, işte kış, yaz gibi dönemlerde sürekli giysi değiştirme ihtiyacı duyarlar. Şimdi bir tropikal kuşakta Bunun yanında baktığımızda 3 Büyük Sahra, 5 Victoria çöl alanları. Genelde sıcak dönemler geçiyor burada. Bir numaralı alan ise orta kuşakta yer aldığı için yıl içerisinde giysi değiştirme ihtiyacı fazla oluyor. 4 zaten kutuplara yakın, kutup kuşağında bulunan bir alandır. O yüzden bir doğru cevabımız olmakta. Orta kuşak dediğimiz alan 23-27 ile özellikle çizerken de dikkate aldığımız alanlar arasında şu şekilde düşünebilirsiniz, dikkate alabilirsiniz. Bu alanlar arasında kalan yerler tropikal kuşak. Kutup kuşağı 66-33'ten sonraki kısım, bunun arasında kalan kısım ise orta kuşağı ifade etmektedir. Peki ikinci sorumuza geçelim. Neden 20 derece güney paralelinde çizgisel hız 50 güney paralelinden fazla? Sonuç, güneşin doğuş ve batış sırasındaki alacakaranlık süresinin, güneşin doğuş ve batış arasındaki sırasındaki alacakaranlık süresinin 50 derece güney paralelinde 20 derece güney paraleline göre daha uzun yaşanması. Şimdi biz alacakaranlık gibi süreleri çizgisel hızla açıklıyoruz. Çizgisel hızda dünyanın şekliyle de alakalı bir şey. Hem dünyanın günlük hareketi hem de baktığımızda özellikle dünyanın şekliyle alakalı. Örneğin ekvator 40.076 kilometrelik bir neye sahip? Uzunluğa sahip. Ama kutuplara doğru giderek dünyanın şeklinden dolayı azalıyor. 24 saatte ki 40.076 kilometreyi dönen bir araç düşünün. Bir de kutup noktasında bulunan bir araç düşünün. Kutup noktasındaki hiçbir şekilde hareket etmiyor ama ekvatordaki daha hızlı dönmek zorunda 24 saatte bitirmek için o yolu. O yüzden bu kısımda baktığımızda özellikle neden olduğu konusunda dünyanın şekli ve çizgisel hızla bu süreyi açıklıyoruz. Ve dünyanın şekline bağlı olarak kutuplara doğru yine ne oluyor? Çizgisel hızda bir azalma söz konusu olmakta. Enlem faktörüyle bunu açıklıyoruz. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söyleyelim. Peki üçüncü sorumuzda eş yükselti eğrileri verilmiş. Buna göre baktığımızda hangi ok yönünde deniz derinliğinin daha kısa mesafede artacağı söylenmiş. Şimdi şöyle bir durum var. Kıyıda eğrilerin birbirine yaklaştığı alanlarda falez dediğimiz diklikler oluşur. Ki bunu Türk filmlerinden hatırlarsınız. Türk filmlerinde o intihar sahnelerinin kıyılarda çekildiği yerler falezlerimiz bizim. Falez olan yerde kıyı birden derinleşir. O yüzden bu alanlarda deniz derinliği daha kısa mesafede artmaktadır. Örneğin Karadeniz'de falezler çok fazla. Birçok alanında hemen kıyı derinleşiyor. Ama Ege'de daha sığ bir alan olduğu için dağlar daha işte kıyıya dik uzanması ve dağların daha geriden başladığı alanlarda özellikle bu gibi durumlar, daha sığ durumları görebiliyoruz. Şimdi burada baktığımızda eğriler birbirinden uzaksa o diklikler oluşmuyor. Ama eğriler birbirine yaklaştıysa falez dediğimiz diklikler oluşuyor. Ve burada kıyı birden derinleşiyor arkadaşlar. O yüzden burada doğru cevabımızın 2 olduğunu söyleyelim. Siz de bu şekilde dikkate alın. Eğer kıyı hemen derinleşiyor ya da deniz derinliği kısa mesafede artıyor derse kıyıda bir diklik arayın. O dikliği bulmak için de eğrilerin kıyıda birbirine yaklaştığı yerleri seçmenizde fayda var. O yüzden doğru cevabımız B şıkkı oldu.
Peki dördüncü sorumuz. Nüfus artış hızı yüksek olan bir ülke için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Yaşlı nüfus oranı düşüktür demiş. Ki nüfus artış hızı yüksekse doğum oranları fazla ki genç nüfus daha fazla, yaşlı nüfus oranı düşük oluyor. Doğum oranı ölüm oranından fazla, evet ki bu ülkelerde doğum oranları çok yüksek oluyor. Çalışma çağında olan nüfus fazla oluyor genç nüfusa bağlı olarak. Bağımlı nüfus oranı fazla oluyor. Çünkü 0-14 yaş grubunu yine biz bağımlı nüfus içerisine dahil ediyoruz. Doğum oranları fazlaysa bağımlı nüfusun da fazla olduğunu söyleyebiliriz. Herhangi bir işte çalışmıyor. Çalışanların sırtından geçiniyor gibi düşünebilirsiniz. Çocuk nüfus oranı da yüksek oluyor bu tür ülkelerde. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı oldu bu sorumuzda. Peki son sorumuza geçelim. Haritada numaralarla verilmiş doğrultulardan hangisinde deniz yolu trafiği daha yoğundur? Ki dünya üzerinde deniz yolu trafiğinin en yoğun olduğu alanlardan birisi Avrupa ile Amerika, Batı Avrupa ile Amerika arasında gerçekleşiyor ki bu oldukça yoğun bir trafiğe sahiptir. Bunun dışında Japonya, Çin gibi ülkelerden Amerika ile daha fazla deniz yolu ticareti yoğunluk taşıyor. Bunun yanında bazı boğazlar vardı. Örneğin şu kısımda Hürmüz Boğazı vardı. Petrol taşımacılığında, petrol ticaretinde önemli bir yere sahipti. Basra Körfezi'nden hemen çıkıyor. Burada yoğun bir trafik oluşuyor yine. Bunun yanında özellikle Japonya örneğini verdim. Japonya-Çin arası olsun ya da Japonya ile Amerika arası olsun çok yoğun bir trafik var. Bu sorumuzda da doğru cevap 1 oldu. Çünkü Amerika Birleşik Devletleri ile Batı Avrupa arasında çok yoğun bir deniz yolu ticareti söz konusu, deniz ticareti söz konusu olmaktadır. Bunu da bu şekilde hatırlatmış olalım. A şıkkı doğru cevabımız oldu. Bu şekilde bir denemenin daha sonuna geldik. İyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Abone olursanız yine bildirimlerle birlikte yeni yüklemelerden haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere.